Hoş geldiniz. Bugün bir Aralık Festival başladı. Bir Aralık Festival başladı. E, açılışı yaptık. Herkes içeride muhabbetini yaparken e, esas olanları <laughs> aldık ve şu an e, söyleşimizi yapacağız. Ben biraz hevesliyim bu festival için. Öncesinde biraz konuştuk ama e, sizin de deneyeceğiniz e, şeyler bence sizi de heveslendirecek. Hemen ben başlıyorum sorusuna.
Tabii.
E, beşinci yılda bizi neler bekliyor diye çok genel bir soruyla başlayayım mı?
Tabii.
<laughs>
Bir tiyatro aşkıyla falan olmadı benim hayatım. Tiyatro bir şekilde hayatıma girdi ve çıkmadı. Ve bunda da çok şanslı olduğumu hissediyorum. Çevremdeki insanlar, hocalarım, ne zaman böyle bir düşecekmiş gibi olsam, acaba dediğim anlarda kesinlikle bir el uzattılar. Ee, ve bir, bir işin içinde buldum kendimi. Yani herhalde yirmi dokuz yıldır hiç aralıksız inmedim sahneden. İşte on yedi on sekiz yılı profesyonel, yarı profesyonel olarak geçirdim. Ama her dakika şunun keyfini çok sürdüm. Böyle bağımsız alanda tiyatro yapmanın. Sevmediğim hiçbir işi yapmadığımı düşündüm bu on yedi yıl boyunca. Hep sevdiğim insanlarla çalıştım. Ve çok hayalmiş denilen şeylerin içinde buldum kendimi. İşte sahne bir hayal gibi bir şeydi. Festival, biz doğum günümüzü kutlardık. Bir Aralık'ta oyun oynardık her sene. Neden bunu bir festival yapmayalım dedik. Sonra bu festival oldu bir ay. Ve işte beşincisi oluyor. Bir böyle e, tam hayatın akışında devam etti her şey. İlk gün koyduğumuz tırnak içerisindeki kurallarımızı on yedi yıldır devam ettirdik. Hiç seçme yapmadık tiyatroya. Hiç kimseyi atmadık falan. Yani, e, ve yıllardır on yedi yıl öncesinde e, çalıştığımız insanlarla hala çalışıyor olmak, bir yerlerde olduklarını bilmek falan. Her zaman da bir güç verdi ve bütün bu süreç on yedi yıl binlerce insanla karşılaştık. Yani seyircinin dışında, e, tiyatro alanında, benzer alanlarda binlerce insanla karşılaştık. Ve hepsi de bir şey kattı. Ve bu festivali organize ederken şunu düşündük. Nasıl sahne yavaş yavaş kamusal bir alana düşündüyse bir baktık ki festival zaten oluyor. Yani biz festival yapmıyoruz arkadaşlar deme şansımızın olmadığını fark ettik bu festivalde. İşte yetmişe yakın başvuru vardı. Zaten tarihler yaklaştıkça ne olacak, ne bitecek diye arayan ekipler vardı. Dolayısıyla festival de artık bence Ankara'da yani biz nasıl sahneyi kapatıyoruz diyemeyeceğimiz gibi festivalde yapamıyoruz, yapmayacağız dememe şekline çevrildi. Bu da benim tiyatro hayatımda nasıl bırakamadığım gibi bir şey. Bu şey bütün samimiyetimle söylüyorum. Şey çok hoş geliyor. Burada bir arada olma hali.
Ortak şeylere sinirleniyoruz, kızıyoruz. Ee, bir sevinç duyuyoruz ve çok sevdiğim bir şey. Burada bir sürü tiyatrocu arkadaşım var. Yıllardır birlikte yürüdüğümüz Cemler burada, Tiyatro Tam burada. Haluk Hocam sağ olsun bu sene inanılmaz bir şey kattı bana. Ee, kukla ustalığını, hocalığını kabul ederse yaparak. Ya bir sürü işte Büyükşehir Belediyesi'nden arkadaşlar burada. Ee, sayamadığım daha çok kişi. Yani biz hala birbirimizde gıpta kelimesini görebiliyoruz. Bu inanılmaz bir şey. Birbirimizin oyunlarında hala heyecanlanıyoruz. Hala nefesimizi e, tutarak seyrediyoruz. Birbirimizi gönülden alkışlayabiliyoruz. Bu belki de endüstrinin de bize getirdiği birçok şeyin e, yanında çok kaybettiğimiz şeylerden bir tanesi. E, Aralık ayı tabii ki benim de biraz da duygusalca yaklaştığım bir şey. Hakikaten bu şekilde hep beraber geçirebilmek çok keyif veriyor. Aslında ilk dört yılda olan şeylerin devamı. Ee, sanırım böyle açılış konuşmasında da bahsettim. Bu çok hoşumuza giden bir şey. Festivalin koordinasyonunun artık çok bizde kalmaması. Yani şehirlerdeki ekiplerin zaten festival öncesinden, çok öncesinden işte başvurularını yapması, her sene başvurunun kat ve kat artması ve doğalında bir programın kendi içinde oluşması çok hoşumuza giden bir şey. İşte her sene biraz daha e, bir şeyler eklemeye çalışıyoruz ama bir taraftan da oturtana kadar geleneği bozmamaya da çalışıyoruz. Çünkü Aralık Festivali'nin e, en tatlı görseli bence açılış ve kapanışta sunduğu o e, fotoğraf. Özlediğimiz bir şey belki de. Çok e, ayrıksı da duruyor gibi görünsek bazı anlarda o duygusallığımızı yaşıyoruz. E, bu yıl yurt dışından bir atölyemiz var. Değişiklik olarak ilk defa böyle bir sınırların ötesine geçtik.
Bir de üç gün sürecek sanki, değil mi?
Evet, üç gün sürecek bir atölyemiz var. Ee, gelecek yılda bu konuda biraz daha adım atmaya çalışıyoruz. Özellikle çevre ülkelerden seyrettiğimiz. Çünkü bütün oyunları mümkün mertebe üyelerimizden en az birini seyretmesini arzuluyoruz. Ee, bu yıl da hem aile hem farklı.
Ya bir de bu yıl aslında e, özellikle ekiplerle iletişimde şunu fark ettim. E, artık ekiplerin de o e, hani misafirden ziyade onların da sahiplendiği bir festival haline gelmeye başladı. Hani e, her noktasında ekiplerle iletişime geçtiğimiz her noktada e, böyle yardımcı olmak için ya da onların elinden gelecek bir şey varsa eğer e, onu sağlamak için ellerinden geleni yaptı yani misafirlerin.
Çok güzel bir şey yani.
Evet.
Açılışta da söylediğiniz aslında, Onur sen de söyledin. Biz girişmesek bile festivalin başlangıcına kendiliğinden olacakmış gibi e, söyledi.
Evet. Kendiliğinden, evet.
E, bu çok değerli bir şey aslında. Ekiplerin sahiplenmesi, birçok kişinin bu festivali bekliyor olması e, çok çok değerli aslında.
Bir de ekiplerden ziyade çok özür dilerim, seyirci de bekliyor.
Evet.
Çünkü böyle Kasım'ın sonuna doğru bir Aralık festival olmuyor mu?
Evet.
İhtiyacımız oluyor bizim.
Yani kaç oyunu birlikte premier, ya Ankara premierini seyrettik, kaç oyunun birlikte söyleşisine girdik, kaç oyuna anı bıraktık, kaç oyun buraya anı bıraktı ve sonra o oyunların devamını seyrettik, hep beraber seyrettik.
Evet.
Yani bu beşincisi ve hepimiz tanık olduk. Bu müthiş bir şey.
Evet.
Yani tam böyle planlasak olmazdı ama amaçladığımız bir şeydi.
Hı hı.
Mesela altıncının da olacağını bilmek artık bu güzel bir şey ya.
Evet.
Nihan, sen söyledin. Ee, Bir Aralık Festival'de Ankara premierini yapan veya daha önce gelmiş veya kendini gösterememiş oyunlar da burada bir uğurla çıkıyor buraya.
Evet.
E, çünkü festivalden sonra Ankara seyircisi de e, sahipleniyor burada izlediklerini.
Evet.
Bence burada şu çok değerli oluyor. Oyunlardan sonra söyleşi yapılması.
Kesinlikle.
Bu çok değerli bir şey çünkü ben çoğu zaman da sizinle de konuştuk.
Evet.
Bazı oyunlar oluyor. Oyunu izlemekten ziyade oyun sonrasındaki söyleşi çok daha keyif veriyor insan.
Evet. Kesinlikle. Çok denk geldik. Boyundan daha uzun süre söyleşilere denk geldik yani.
Evet.
Eleştiri kültürünü bir taraftan da tutmaya çalışmamız. Yani e, bizim iki bin sekiz yılındaki hedeflediğimiz şeyleri aslında bir çıktısını görmek. Çünkü biz o yıllardan itibaren işte ismini de a- anlayayım, Zehra İpşiroğlu ile birlikte çalışıyoruz. İşte Ragıp Ertuğrul tam bu oturduğumuz yerde eleştiri atölyelerini verdi yani. Ee, ve hep bir şekilde bunu pratiğe geçirme hayalimiz de festival inanılmaz bir fırsat oluyor. Bir de şöyle de bir durum var. Gerçekten seyircinin de seçkiye güvenmesi, takip etmesi ve bizim seçki mantığımızı anlaması çok güzel bir şey. Çünkü bu festival şöyle bir festival değil, işte çok reklamı olsun, çok tanıtımı olsun. Tırnak içerisinde seyircisi bol olan oyunlar gelsin. Festivali değil. Yani mesela açılışımızda ona dikkat ediyoruz. Hiçbir açılışımızda mesela basına haber vermemişiz biz. Aklımıza da gelmemiş. Ee, çünkü tamamıyla güvendiğimiz şey buradaki enerjimiz yani. Ve böyle bir şey oldu bu festival.
Onu da hissediyorum.
Artık başka bir şeye de evirmek çok zor. Hepimizin festivali oldu.
Evet.
Şey aslında, e, buranın reklamı burada sohbetler oluyor.
Evet.
Çünkü biz burada çok verimli tiyatrola, tiyatro sohbetleri yapabiliyoruz. Tiyatro üzerine, oyunlar üzerine çok güzel sohbetler edebiliyoruz. Çünkü şimdi dışarıda da bir kalabalık var. Herkes de ayrı ayrı oyunlara dair görüşlerini paylaşabiliyor. Beğendiyse neyi beğendi, beğenmediyse nesini beğenmediyse onu anlatabiliyor, derdini biz anlatabiliyoruz. Bu aslında kendi kendine bir e, reklam kampanyasına dönüşüyor.
Evet.
Çünkü e, her yerde bulamıyoruz bu ortamı.
Evet.
Bizim için de bu sohbet, tiyatro sohbet ortamı çok değerli oluyor zaten.
Burayı İstanbul'da bir Cihangir kahvesi vardır. Cihangir'de cami avlusunda musalla taşında kahve içersin yani. Yıllardır orası Yeşilçam zamanından beri şeymiş. İşte boşta olan oyuncular, film çekmek isteyen yönetmenler falan. Orada bir birbirlerine göz gezdirirlermiş. Şimdi bizim Ankara'da e, buluşma alanımız yoktu. E, şimdi mesela bu festivalde de festival dışında da burada hep birilerini görürsünüz. Ve burada tanışıp birlikte iş çıkartan o kadar insan var ki. Ya bu inanılmaz bir keyif. Birileri burada tanıştı, birbirlerinin oyunlarını seyrettiler. Sonra sen şu oyunda oynar mısın? Benim şöyle bir metnim var diye birbirlerine gittiler. Ve biz hiç... Sonra geldiler burada oynadılar. Hani hiç tanışmayan birilerini burada görmek müthiş geldi yani.
Evet, çok kırmızı.
Peki top, e, ha, toptan arkadaşlarınızın bu festivale katkısı, katkısı da demeyeyim artık. E, festivali yapma e, gücünü sen nasıl değerlendirirsin?
Yani geçmiş senelerde aslında <clears throat> biz hani TOBB'a yeni girmiş öğrencilere de böyle şey derdik. Festivalle birlikte artık Aralık sahnede sizin bir ikinci eviniz haline gelecek. Çünkü e, burada aslında değindiğimiz konular, e, burada oluşan bağ çok organik bir bağ ve e, insanların çok rahat edebildiği, çok e, ortak düzlemde buluşabildiği, rahat sohbet edebildiği, birbirlerine bir şeyler önerdikleri e, ve paylaşım yaptıkları bir yer. Ondan dolayı da e, açıkçası o noktada TOBB tiyatro topluluğu da burayı çok sahiplendi. Bu festivali çok sahiplendi. E, ve dört senedir de gerçekten hani arkamıza baktığımızda hep cıvıl cıvıl bir sürü insan oluyor yani.
Ankara dışından ekipler fazlaca var. Hangi illerden var ekipler?
Ee, İstanbul ağırlıklı. Onun haricinde e, İzmir'imiz var, Eskişehir var, Antalya var.
Hmm.
Böyle bu kadar.
Bu kadar.
Hmm. Bu da değerli oluyor çünkü e, hani bırakın Eskişehir'i, Antalya'yı özellikle İstanbul'dan bile oyunlar çok çok nadir geliyor artık.
Zor artık.
Gelemiyorlar çünkü maddi olanaksızlıklardan dolayı bu festival buna da kapı açıyor. Biz seyirciler için de yeni bir keşif ortamı sunuyor çünkü. Biz Antalya'dan nasıl oyun izleyelim gibi bir.
Yani gerçekten hani bu tiyatrocu yakınması değil. Yani ekmek fırını da yakınması. Her şey o kadar zorlaştı ki. Mümkün değil. Yani ben şunu hatırlıyorum. Gençlik dönemlerimde mesela dört yıl hiç Ankara'da oyun oynamadığımızı biliyorum. İstanbul'da oynamak çok rahattı. Çünkü o zaman Ankara'da özel tiyatro sayısı azdı. İstanbul'da daha yeni böyle alternatif denilen tiyatrolar oluşumları var. Ve biz çantamızı alır İstanbul'a giderdik. Orada Kadıköy Tiyatro Platformu, işte Karma Drama, Kuzguncuk Sanat. Yani gözümüz arkada kalmadan oyunlar oynardık. Şimdi İstanbul'a gitmek çok zor bizim için. Yani o riski almak çok zor. Çok şey değişti. Aynı şekilde İstanbul'un buraya gelmesi de çok zor. Veya işte başka şehirlerin gelmesi çok zor.
Ve festival hepimiz için bir bahane oluyor. Bizim de seyretmek için çok tatlı bir imkanımız oluyor. Onların da bir seyirciyle tanışmak için. Çünkü bir Ankara seyircisi var. Yani bunu ben hani aynı oyunu birkaç şehirde de oynayan biri olarak Ankara bir başka. Yani siz zaten olup oradasınız yani. Bir başkasınız efendim yani her zaman. Ben Miss Margarita oyunu birçok şehirde oynadım. Ankara daha şey geçerdi yani. Oyun geçerdi mesela. Ee, onlar da bunu merak ediyorlar. Ee, o seyircinin sınavından geçme tabirini yaşamak istiyorlar ve biz de elimizden geldiğince mümkün mertebe fazla sayıda ekibe yardımcı olmaya çalışıyoruz bu konuda.
Güzel bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, sizin ilk koordinatörlük deneyiminiz sanırım, değil mi?
Evet.
Ee, ben her sene açılışlarda böyle o koordinatör kişi sahneye çıktığında şey olur. Bir ay boyunca ne yapacağım falan diye kendi kendime biraz bir stres olurum kıyamında. Ee, öncelikle bu deneyimi nasıl karşıladığınızı merak ediyorum. Bir de kişisel olarak böyle özellikle merak ettiğiniz bir gün var mı? İşte şu gün şu oyun var ve o oyunu şöyle merak ediyorum. Şu var dediğiniz bir gün ya da an var mı?
Ee,
Her ikinize de soruyor olabilirim bu soruyu bu arada.
Ben kapanış kokteylini merak ediyorum. Ne olacağız?
bizim yerimizde olduğumuzda biraz daha böyle hani o süreci rahat bir şekilde atlatmış olmak, o kapanışın atmosferi bambaşka oluyor.
Hı.
Yani böyle e, şimdi açılıştaki o tatlı heyecanlı yerini kapanışta artık böyle bir rahatlama alıyor. E, o da hoş oluyor açıkçası. Onun haricinde ilk koordinatörlük deneyimim. E, konuşmamı önceki festivallerimizin koordinatörlerine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ee, önceki koordinatörlerimizden Atan Tepe'ye, Alperen Başkaya'ya e, ve Tarkan Akan'a çok teşekkür ederim. E, Aralık Sahne kurulduğu günden bugüne aslında birçok ekibe e, bu çatı altında ev sahipliği yaptı. Ve e,
Çok saçma oldu. Ben şuraya geçeyim.
<laughs> beğenmedim galiba.
Yok, çok manası bir mana katıldım ama yine olmadı.
Yani velisi almaya gelmemiş çocuk gibi oturdu oraya.
Evet.
E, benim tanışıklığım da aslında bu şekilde başlıyor. Ben dört sene önce e, Tobeti Tiyatro Topluluğu'yla tanımıştım Aralık Sahne'yi. E, ve ilk festivalden beri de katılma fırsatı buluyorum. E, dört sene önce burada prova alırken yine bu sahnede e, bir sahne çalışıyorduk Akın'la birlikte ve Onur da vardı. Ve şu cümleyi kurmuştu bana: siz bu sahneden sonra e, çok yakın arkadaş olacaksınız diye. E, aslında bu dört senede tiyatro, Aralık Sahne, Tobeti Tiyatro benim hayatıma e, çok insan kattı. Çok insan benim hayatıma dokundu. E, bununla birlikte de beş senedir vazgeçilmez e, destekçimiz olan e, Tobeti Tiyatro Topluluğu'na da ilk teşekkür etmek istiyorum.
Aynı şekilde e, festivalimizle birlikte artık gelenekselleşen e, sponsorlarımız e, Granma'ya ve Umut Toptan'a da çok teşekkür ediyorum. E, ve bu süreçte aslında bu çatıyı yine birlikte paylaştığımız ve her e, zor duruma düştüğümüzde bir telefonla ulaşabildiğimiz e, Tiyatro Tam'a da çok buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Aslında bu şartlar altında böyle hani bir özel tiyatronun bir ay süren bir festivali yapması koordinasyon açısından biraz korkutucu oluyor. Yani e, bir ay nasıl yapacağız diye düşündürüyor yani. E, bu motivasyonu bize sağladığınız için siz değerli seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum buradan. Yani, e, ve beşinci Bir Aralık Festivalimize hoş geldiniz. E, ama aslında sahneye çıkan kişi bendim sadece. Arka planda birçok insan bize destek oldu. E, Fareler Tiyatrosu'ndaki ekip arkadaşlarımız bu festivali yürütürken e, çok fazla destek oldular. Yani aslında bu festival, hani konuşma öncesinde de kokteyl başlatmadan önce kendi aramızda bunu konuşuyorduk. En kolektif olduğumuz festivaldi aslında yani. Herkes çünkü bir işi e, ucundan tuttu. Herkes bir şeyi üstlendi. E, o açıdan benim gözüm şu an için çok korkutmuyor diyebilirim. Tabii ki <laughs> korkutacağı yerler olacak.
Şu aklıma geldi. Bizim kokteylden bir gün önce premierimiz var. Ve Arda, ben, Tarkan sahneye çıkacağız.
Şey, böcekler heyecanla bekliyorum.
Böcekler oyunu tekrar sahneye koyuyoruz.
Heyecanla bekliyorum.
Ahmet Bahadır'ın yazdığı.
Evet.
Ee, mesela bu süreç bizi hepimizi de şöyle zorlayacak. Biz festival süresince de prova alacağız yani. Bir taraftan.
Evet. Ben böcekleri kaç sene önce izledim hatırlamıyorum.
Premierimiz var yani.
İki kadın ve bir erkek oyuncu diye hatırlıyorum.
Evet. Çok başarılı oynadılar yani işte.
Evet, çok keyifliydi ve bilmesi yani. Daha sonrasında daha hiç görmedim oyunlarını.
Evet. Evet, şehir dışına gittiler o arkadaşlar.
Aa, hiç denk yani daha doğrusu ben görmedim.
Dolayısıyla
Çok üzüldüm çünkü herkese önerdiğim, benim çok ilgimi çeken bir oyundu. Yeniden orada e, programda premiere görünce o kadar heveslendim ki bir de üç erkeksiniz. Yanlış görüyorsun.
evet.
Neler olacak çok merak ediyorum. <laughs>
Provalar çok keyifli geçiyor.
Evet.
Yani onu diyebilirim yani.
Güzel. Çok
Prova almaya doyamadığımız bir oyun oldu.
çok sevindim.
Tiyatro tam da premier yapacak.
Evet, premier yapacak. Evet.
Evet.
Evet. Peki başka var mı soru?
Evet, tamam, şey değil. Ben aklıma geldi.
Ee, her sene kapanışta şey diyor musunuz peki? Ya abi bir ay festival mi olur? Şunu bir haftaya indirelim, iki haftaya indirelim deyip.
Her sene yani her sene aldığımız karar bu kadar uzun festival yapmayalım. Ve yine yirmi sekiz gün oldu.
Evet.
Yani her sene on beşi geçmeyelim diyoruz. Az oyun davet edelim diyoruz. Çok yoruluyoruz diyoruz. Ama işte bizden çıktın Hangi günler boş? Şu güne şu olur mu? Bugüne bu olur mu? Yine program doluyor.
Şu ya da şu ekibi mi alsak?
Evet yani <laughs> doluyor yine yani.
Yani bu iş başka bir az değil ki.
Tabii.
Yani e, bir güne bir iki oyun falan belki koyması gerekiyor. O da belki burada zor oluyor.
Yani hazırlık süreçleri, bir de şöyle de bir durum var tabii ki.
Evet.
İktisadi kısmı da atlamamak lazım. O kadar oyunu seyirci de istiyor ama onun da kendi içinde bir seçkisi olacak kafasında.
Evet.
Yani bakalım işte. Şimdi merak ettiren kısım hani festivali evet organize etmek, sunmak, e, seyirci de karşılığını bulacak mı? Seyirci ta- e, tercih edecek mi? Biz elimizden geleni hepsi de şahitsiniz, dışarıda konuştuk. Yani işte orada yaşayan arkadaşı oyunu seyretmeye gönderiyoruz falan. O raporluyor, geliyor bir şeyler. Biz özenmeye çalışıyoruz. Ve o heyecanla yaşıyoruz söyle işte biz de o heyecanla yaşıyoruz yani.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, festival öncesinde yaptığımız sohbetlerde de e, bu kadar bizim görüşlerimizi ya da bizim derken seyircilerden bahsediyorum. İşte e, bu oyunun seçkiye dahil olacak, siz ne düşünürsünüz sorusu bence çok kıymetli bir soru. Ben e, bizim seyircilerin ne düşündüğünü ya da neyi şey olarak değil, bilet satışı olarak değil, neyi izlemek istersiniz sorusunun e, kıymetli olduğunu, bizi ciddiye alan ekiplerin değerli olduğunu düşünen taraftayım her zaman.
Evet.
O yüzden de bence seyirci bunu biliyor. Artık beşinci festival ve yani diyorum ya herkes birbirine niye program hala yayınlanmadı falan diye soruyordu yani. O yüzden karşılığını vereceklerini düşünüyorum ben. Ve sizin seyircilere söylemek istediğiniz bu, bu festival bu sene şu var ya da işte şöyle bir şey var benim özellikle söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani şey ekiplerimiz arasında şey geçmiyor yani. E, hepsini aynı ölçekte merak ediyoruz. Yani e, gerçekten yani yorumlarını okuyoruz, videolarını seyrediyoruz, izleyen arkadaşlardan tavsiye alıyoruz.
Ha, ben soruyu yanlış sormuş olabilirim.
Heh.
Seyirciye özellikle söylemek istediğiniz bir şey var mı demek istedim. Hangi oyun ekip hangisi?
Yani şöyle seyircinin e, buranın en kıymetli anlarından bir tanesi hepimizin de yıllardır şahit olduğu o söyleşi, söyleşiden sonra oturmalarımız, e, birlikte gelişmek müthiş bir şey.
Hiçbir şey ayırmak istemedim.
Biz de mesela biraz önce yine şahit olduk. Sanki gizli kapaklı bir şey yapıyormuş gibi de. Mesela bizim kuruldan geçmeyip de seyirci yorumlarıyla geçen, mesela ben sizin en son seçmeden önce oyunuzu falan verdim. Sizin seyirci grubundan birine sordum. Ya çok bu arada kaldık bu oyun hakkında.
Birilerinden biri de bendim yine.
Ee, ne düşünüyorsunuz falan diye.
Evet.
Mesela sizin fikrinizi tam o zaman koyalım dedik.
Evet.
Hatta e, arkadaş şey ya hani ben onu önermemiştim falan ama değil yani.
Hı hı.
Ve ortaklaşa çalışmak
Evet.
Yine arzu ettiğimiz ama doğalında olan bir şey. Ya çalışsak başaramayacağımız bir şeydi yani.
Mesela o gün benim başka bir programım var ama az önce Serhat'la onu konuştuk. Oyuna belki yetişemeyebilirim ama söyleşiye kesin burada olacağım mesela.
Bu da müthiş bir şey mesela.
Bu çok keyifli.
Evet.
Ben geçen sezonlarda da festivallerde de onu çok yapmıştım. Oyuna yetişemiyorum. Bakıyorum tam diyorum söyleşiye yetişirim. Gelip, gelip burada söyleşte şey çok keyifli. Bir de orada sizin sorduğunuz sorular da önemli. Hani tiyatrocuların kendi aralarını kendileriyle o iletişimi görmek de bana çok fikir veriyor. Ona şahit olmayı da çok seviyorum. O yüzden özellikle siz de gelin. Koşa koşa gelin yani.
Yani şunları yaşadık mesela bu festivalden sonra Ankara'ya başka oyunlarla gelen ekipler bizi eleştiri için davet ettiler oyunlar. Mesela bunlar da çok tatlı şeyler. Yani bu kültürü eleştiri tamamlanmadığı sürece ben oyunu çıkmış saymıyorum. Evet, premier çıkılır, selam verilir ama o eleştiriler asıl ne yaptığını o zaman anlarsın. Çünkü biz severiz ya zaten yaptığımız işi. Yani bazen savruluruz, bazen beğendiğimizi çok fazla tutmaya çalışırız. Gözlerinizin içine bakarız çıkınca, yani ne hissettiğinize dair. O- Onu kaybetmemek.
Evet.
E, yapılana da gıptayla bakmak. Nasıl söyleşiler yaşadık hep beraber. Ne iyi oyundu diye çıktık şuradan. Yani gözlerimiz ışıldıyordu.
Aa, çok keyifli. Benim sorular mı kaldı?
Tamam, o halde e, oyunlara bekliyoruz bir ay boyunca biz buradayız. E, seyirciler olarak siz de gelirseniz harika sohbetler geçirebiliriz burada. Oyunlara yetişemiyorsanız bile yetiştiğinizde de mutlaka söyleşileri kaçırmayın. Çünkü gerçekten çok keyifli oluyor. Soru sormasanız bile, en arkada otursanız bile, sadece dinleseniz bile e, gerçekten tiyatroyu o zaman yaşadığınızı biz hissediyoruz. Muhtemelen siz de hissedersiniz. Diyelim ve size bir ay boyunca kolaylıklar dileyelim.
Size de efendim, <laughs> hepimize.
Kalbiniz
Sohbet, kokteyl, sohbeti, kapanış kokteylinde.
<laughs> Kolaylıklar.
Teşekkürler.